Herkese merhaba. Bu aralar gündemde portakallı kahve var. Ben de merak ettim, ilgimi çekti, denemek istedim. Normalde ben bunu ocağın üzerine pişirmem gerekiyor. Fakat ocağa zarar vereceği için şöyle tava üzerinde deneyeceğim. Bir fincanlık kahve yapıyorum şu an. Şeker kullanmıyorum zaten. Suyumuzu da ekledik. Tamamdır. Biraz tuz damlattığımız için karıştıralım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şu an portakal kabuğundan dumanlar çıkmaya başladı. Portakalla kahvemiz kıvama giriyor. Kahvemiz kaynadı. Şöyle köpüğünü alalım. Kahvemiz içmeye hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde yanıyor. Endişe etmeyin. Hoş bir koku çıkıyor. Kahvenin tadına baktım. Oldukça nefis. Portakal farklı bir aroma katmış kahveye.